Tarlada iki tel fazla sigara içeceğim diye çıkan yangına, heba olan buğdaya, sapa samana değer mi? Yoldan giderken dikkat etmeden attığınız bir izmaritle bir yıllık emeği heba olan çiftçilerin, okula giden çocukların, evde ekmek besleyen bebeklerin emekleri boşa gitmesine değer mi? Yıllık bakımını yaptırmayan biçerci kardeşim, sabah gerektiği şekilde makinasını temizleyip yağlamayan şoför kardeşim, yaptığınız tembellikler sonucunda bu koca koca tarlaların yanması, bunca emeğin heba olması, börtü böceğin yanıp zebil olmasına değer mi? Helal haram her yere para harcayan biçerci kardeşim, iki tane yangın tüpünü gerekli zamanlarda doldurup makinede taşımayıp bunca buğdayın, arpanın, sapın, samanın yanıp yok olmasına, bunca emeğin zebil olmasına değer mi? Köylerdeki muhtar ve aza abilerim, kardeşlerim, eskiden tonluk sular bekletilirdi. Hasat yapılan bölgede traktöre bağlı tarlaya götürülür. Hasat sırasında olası bir yangında söndürmek için. Köyde her gün nöbetçi traktörler arkasına büyük pulluklar takılı olarak bekletilirdi. Yangın çıkan yere acil müdahale etmek için. Yaptığınız şu gevşek işler, bu eski adetler, bu önemli görülen ama sizin önemsiz gördüğünüz işleri terk edin. Bunca vatandaşın mahsulünün yanması, bunca insanın bir yıllık emeğinin heder olmasına değer mi? Mangal yapıp da keyfini süreceğiz diyen sevgili vatandaşım, dikkatsizce yaktığınız mangalın, ateşin, keyfini sürdüğünüz pikniğin sonunda ormanların, tarlaların, ekinlerin, mahsullerin, canlı cansız birçok varlığın yanıp yok olması sadece sizin bir keyfiniz olacak diye sizin bir dikkatsizliğinizden dolayı değer mi? Allah'a inanıyorum diyen Müslüman kardeşlerim, kul hakkını yediğiniz kimseden başkası affetmez, Allah dahi ben affetmem buyuruyor. Bir insanın saçının teline zarar gelse, bir garibanın bir gün önünde bir tabak ekmeği, buğdayı, unu eksik olsa, bunun vebalini, bunun vebaline girmenin bedelini ahirette ödeyemeyiz. Müslüman ülkede en çok bunu bizim anlamamız lazım. Bizim bir hatamız, bir dikkatsizliğimiz, bir ihmalimiz eğer böyle şeylere sebep oluyorsa, bir ömür ve bir de ahirette bunun vebalini çekmeye değer mi?
Yazıklar olsun çiftçinin emeğiyle oynayanlara, yazıklar olsun çiftçiyi boynu bükük bırakanlara, yazıklar olsun emek hırsızlarına, yazıklar olsun, yazıklar olsun.